Bebek.
Yarın eleme günü, altınızda dinlenin, gelin, savaşın, iyi tabaklar çıkarın.
Kendim yaptım arkadaşlar. Ader kutusundan böyle yaptım. Siz içindekini bilmiyorsunuz. Açıyorum.
En az da maalesef eve gidecek.
Açtım.
İyi dinlenmeler.
Hoppa, içindeki sürprizi alıyorum.
Sizler de hoş geldiniz diyorum bir kez daha.
Bu biraz kısa bir video olacak. Bakalım içinden ne çıktı? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Biraz da şöyle mavi bir tarak çıktı.
Bülent Böreğin sunduğu MasterChef sona erdi.
Arkası da şöyle. Bu da böyle simli bir tane dışı simli bir far paleti çıktı.
Sana bir şey soracağım. Çağatay Bey geldi mi?
Böyle bu. Çok gerçekçi yapmışlar.
Yandık oğlum, yandık ya. Biz Çağatay'ı falan mı arasak, ne yapsak?
Açıl susam.
Bunlar birbirini gaza getirdi.
Burada aynası var.
Ben ne yapacağız?
Gördüğünüz üzere burada aynası var.
Ablam şimdi Entrikadan biraz fazla uzak kaldı ya.
Burada da böyle pembe bir şey var.
Özlemiş herhalde, ne bileyim.
Ben zaten anladım onu ya. Kadın duyar duymaz gözü parladı.
Bunlar da komik ya.
Gördüğünüz gibi Ader kutusundan yaptım.
Kaş ediyorum, göz ediyorum, kulağına fısıldıyorum. Yok.
Şimdi asıl şeye geldik bebişe.
Bak gözün sonunda bir boşanma, bir veya birden fazla işsiz kalma.
Göstersene.
Sonunda da gözyaşı olacak. Vebali de bize kalacak. Kime kalacak?
Ben ben de derim ben.
İşte bebek.
Ben ablamla yaşadım. Boşanma indirimi istiyorum derim. Herkesin cezası benimkiyle aynı olmaz.
Bebeğimiz bu. Bebeğimiz.
Olamaz.
Ha, ters kafası dönmüş.
Evet, en azından tek tarafını yapsınlar.
Bak bak bak. Çok giriş şeyler işiniz var.
Böyle arkasında da kurdele var.
Sinir etme beni.
Gözleri böyle yemyeşil bir tane kızımız.
Dönmüşler şirkete, gidiyoruz.
Böyle deniz kızı, böyle rengarenk rainbow deniz kızı.
Pişmanlık gitti tabii. Abla. Ya tamam özlem doysun da bu kadar olmaz ama yani.
Şirkette ne yapacaksınız ya?
Hemen deniz kızımıza makyaj yapıp geliyorum hem de kendi far paletinden.
Hiç Emir'cim, tebrik edeceğim, altınlarımı takacağım. Ne yapacağım? Saçına yapışacağım işte.
Bakın.
Yürü Ender. Bunu karıştıralım.
Geldim.
Bye bye.
Bakın çok güzel bir makyaj oldu kızımızın.
Ablam. Yıldız bekle.
Şimdi azıcık saçımızı tarayalım kızımızın.
Ay ben fena oluyorum. Sakin ol. Kadınlar Birliği Bey.
Öbürküsü çıktı mı? Bir tane daha kötü kız vardı. Kötü kadın vardı ya.
Hiç uzaydan söyle bana.
Onu öldürdüler sezon sonunda. Problem olmuş herhalde yönetmenle
Bu yapılandırma bizim sosyal işimiz
Evet,
aralarında.
maalesef.
bakın bebek size bugün bay bay etmek istedim.
Mecburuz yani.
Bay bay arkadaşlar.
Nerede o?
Yıldız ne oluyor?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Nerede o?
Bay bay.
Kim nerede Yıldız?
Sizi seviyorum.
Metresin Çağatay nerede? Sen
Hı.
Ayrıca abone olduktan sonra bildirimleri açın.
şaka falan yapıyorsun. Şaka filan yapmıyorum, tamam mı? Nerede o kadın?